Gel buraya gel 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 gel. Konuş lan salak orospu. Konuşsana lan. Umut, Umut Gümüş.
Buyurun.
Bunun beş tane toplam ikisinin şey Yusuf'a küfür etmeyelim dediler, tamam. Bu Megafon'un üç tane bacısı varmış, bir tane anası varmış.
Evet.
Bir de şey neydi onun ismi? Neydi onun ismi ya? Bir tane neydi onun ismi? yirmi yaşında bir tane kız varmış.
Oh. Deli seni.
Ne yapalım kanka? Sana salayım mı bunları?
Amcına sokalım.
O zaman sen de hadi, hadi sen de bıraktım sana hadi.
Amcına amcına yumruğu vurduğum gibi deviririm onları amına koyayım.
<laughs> Orospu çocukları ya.
<laughs>
Gel buraya gel gel konuş lan, anneni götünden siktiğim. Konuşsana lan.
Kim?
O adam şok oldu lan, şu an videodayım. Adam şok oldu abi. Sayın izleyiciler görüyor musunuz? Şok oldu salak orospu çocuğu. Konuş lan salak orospu. Hem T S basmaya geliyorsun hem susuyorsun.
Ben de
Böyle olmaz ki ama ya.
Şu an A F K o salakta. Aslında bizi duyuyor ama A F K yani.
Ya onun annesini de döverim, annesini de kaçırırım, annesine tecavüz ederim. Gel buraya gel gel gel. Konuş lan. Ya söylemek istemiyorum şimdi gece gece ya.
K D'sine bak lan. bir doksan dokuz ezik.
Ne diyorsun amına koyayım söyle.
Bekleyin geliyorum.
Bak.
Mendafon.
User disconnected from your channel.
Lan Medafon. Gel buraya gel gel gel.
Anana, anana, anana söyle de yemek hazırlasın.
Adamlık yaşlı olmaz, baş olur, tamam mı?
Ya orospu çocuğu, anneni yerim, anneni sikerim, anneni öldürürüm, anneni tecavüz ederim. Gel buraya gel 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 gel. Orospu çocuğu gel buraya gel gel. Konuş lan. Konuş lan.
Adam olmak bir gruba dahil olmak değil aslanım.
Ya neyse Umut abi.
Bir duruşa sahip olmaktır, anlatabiliyor muyum?
Ümit abi. Ümit abi.
Adam olmak yani bir gruba dahil olmak değildir, anlatabiliyor muyum? Bir, bir duruşa sahip olmaktır. Sendeki o duruş hiç yok be kardeşim. Fotoğrafını koy da görelim yani, bak biz koyuyoruz yani.
Bir dakika. Bak Ümit. Biz odaya girdiğimizde siz hile yaptığınızda bir şey demedik, tamam mı? O çocuk bize orospu çocuğu dedi. Biz ondan sonra biz hakaret etmeye başladık. Anla, anladın mı beni?
Anladım.
Bekle geliyorum ben. Bekle geliyorum.
Ben hatırlamıyorum, sizle vs attık mı?
Hatta bak fotoğrafını da atarım sana şimdi.
Buyurun gelin, her zaman bekleriz yani. Biz ban atmıyoruz kimseye.